Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Şu an elimizde bulunan Mi Mop 2 Pro cihazımızın ilk kurulumunda İngilizce olarak konuşmaktadır. Bunu Türkçe nasıl ayarlayacağımızı sizlere kısa olarak anlatacağım. Öncelikle Mi Home uygulamasına giriyoruz telefonumuzdan. Evet, bu şekilde göstereyim sizlere. Daha sonra cihazımızın üstüne basıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımızın özellikleri geliyor. Rotaları geliyor. Daha sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Evet, burada cihazın menüleri bulunmakta. Buradan temizlik robotu ayarları giriyoruz. Daha sonra en üstte bulunan ses ayarlarına basıyoruz. Burada diller var. Hangi dili istiyorsak onu seçiyoruz. Biz Türkçe dilini seçtik. Buna bastığımız zaman 1'den 100'e kadar yükleme esnasında oluyor ve daha sonra bu şekilde kullanımda diye aktif olarak gözükmekte. Bu şekilde seçtiğimiz zaman cihazımız Türkçe konuşmaya başlıyor. Şu şekilde deneyebilirsiniz. Temizlik robotu ara. Evet, bak, dinliyoruz sesi. Evet, Türkçe olarak güncellenmiştir. Herkese iyi günler.